Çocuklar rica ediyorum. Dışarıda gazeteciler var. Se- dikkatli.
O anda kayıtta mıyız?
Yavaş yavaş. Sosyal mesafeye dikkat edelim.
Lütfen biraz daha geri. Kapıyı biraz... Bence zordu. Özellikle matematikte zorlandım ben. Yani onun dışında bence kolaydı sözel. Evet ama mesela evde olunca genellikle okuldaki gibi olmuyor ve bir insanın içinde uyuşukluk oluyor. Sürekli başka e, mesela teknolojik aletlerle falan çok fazla vakit geçirdiğimiz için çok çalıştığımı söyleyemem ama bence çalıştım.
Tam, matematik bir boş bıraktım. Matematik zorladı fazla.
Melike Baydemir.
Ee, gerisinler kolaydı.
Ailen dışarıda bekliyor.
Ee, heyecan vardı, çok heyecan vardı.
Heyecan var mıydı? Peki salgın sürecinde derslerinize çalışabildiniz mi?
Çalışabildik.